Tamam olur.
Öğrencinin adı soyadı hangi sınıfta yazabilir misiniz?
Ay ne güzel kampanya destek veriyorsunuz. Teşekkür ederiz. Velisiniz. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Veli misiniz? Teşekkür ederiz. Kampanya destek veriyorsunuz. Allah razı olsun.
Kabul etsin diyelim. İnşallah kanınız 3 aileye, 3 cana hayat olur. Oradan da daha fazla ailenin mutluluğuna, hayatına, canına neden olur diyelim. Sağ olun, Allah kabul etsin. Geçmiş olsun. Cesursunuz epey. Acıyor mu canınız? Geçmiş olsun. Allah kabul etsin diyelim. Teşekkür ederiz. Gelsin diyeyim. Nasıl gidiyor? Epey bir değil mi? Epey inşallah.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bir de Kızılay'ımızın size hediyesi. Ben elimle ikram etmiş olayım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun. Ben teşekkür
Uzun Mustafa İlkokulu'ndayız. Bugün Uzun Mustafa İlkokulu'nun öğretmenleri, öğrencileri ve velileriyle birlikte yöneticilerin daveti üzerine buradayız. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Özellikle kış ayı olması ve önümüzün Ramazan olmasından dolayı stoklarımızda yaşanabilecek muhtemel problemlere karşı vatandaşlarımızı duyarlı olmaya davet etmiştik. Burada Uzun Mustafa İlkokulu yöneticileri, müdürümüz ve diğer okul aile birliği çok ciddi bir duyarlılık göstererek bu çağrımıza kulak verdiler. Bugün gördüğünüz gibi salon tıklım tıklım dolu, çok ciddi bir teveccüh var. Ben huzurunuzda tekrar tekrar hepsine çok teşekkür ediyorum. Kan kaynağı tek insan olan ürün ve başka türlü alternatifi de kesinlikle yok. Bir ünite kan 3 cana hayat veriyor. Bunu bilinciyle burada çok hayırlı bir iş yapıyorlar kendileri. Bizler de bu hayra ortak olmak için bugün buradayız.
Biz bugün burada Düzce Kızılay'la beraber okulumuzda velilerimizi davet ettiğimiz, öğretmenlerimizin, yöneticilerimizin de kan verdiği bir etkinlik için buluşmuş oluyoruz. Bir kan, üç can demek sloganıyla biz velilerimize böyle bir davet yaptık. Bu niyetle de hepimiz kan vermek için burada buluştuk.